Hepinize merhaba arkadaşlar. HAFSANIN KAĞIT DÜNYASI'na hoş geldiniz. Bugün yanımda annem var, var ve benden çok fazla istediğiniz e, Stitch Blind Bag'ı yaptım sonunda. Çok fazla istediğiniz arkadaşlar. Yani neredeyse her videomun altına yazan birkaç arkadaşımız vardı ve ben de onları kırmadım. Hemen yaptım. Gördüğünüz gibi Stitch Disney Blind Bag yaptım. E, burada arkadaşlar hem Stitch hem de hem Stitch hem de Angel'ın e, bu Angel, bu Stitch.
Angel. Ha, bu ikisi Stitch değil mi? He, tamam.
Hem Angel'ın hem de Stitch'in böyle şeyleri çıkacak. E, squish'leri. E, çok fazla şey yani.
Söyleme. <laughs> Bu arada paket bayağı bir büyük.
Evet.
Ekrana sığdıramadık. Şöyle gösterelim.
Ve bu da büyük boy oldu da zaten yazıyor.
Evet, A dört kağıdına yaptı Hafsa.
Büyük yazdım. Bakalım burada Disney yazıyor bu arada. Çünkü bu Disney'de oynatılıyor. Disney kapatmadan önce. E, tabii ki e, Common, Uncommon, Rare ve Legendary'miz var.
Evet, bakalım.
Böyle.
Kesin, kesin legendary çıkacak.
Bunları bayağı güzel oldu.
Hafsa hep legendary yapıyor.
Evet.
En nadir olan değil mi?
Evet, o zaman açalım. Buradaki resim bence çok tatlış oldu. Angel ve Stitch var.
Zaten bunlar çok tatlı. Evet, bunun tişörtü de var ya sende.
Bu arkadaşlar Angel diye yazıldığı için Angel diye okuyorum ama Angel diye okunuyor.
Angel.
Sonra arkadaşlarımız Angel diyor. Bunun için çok güzel şeyler çıkacak arkadaşlar. Açmak tamam, artık makasa ihtiyacımız yok.
Cırt cırtlı mı yaptın?
Bütün paketleri şöyle çıkaralım. Var mı bakalım içinde başka? Aa, ne çıkardım ben? İlk önce şeye bakacaktım.
Evet, ne çıktı ona bakacaktın. Bence legendary.
Kırmızı var ama.
Kırmızıysa rare.
Rare. Bakalım, evet. Bize rare çıktı ama bu da güzel. Herhalde içinde biraz az oldu.
Evet, rare. Bu çok nadir. Bu daha az nadir değil mi?
Az. Bu yüzde işte üç ise bu da yüzde on. O zaman paketimizi kenara alalım. Bunun içine çıkacaklar. Bunu sonra. Bunu en son. Hatta bunu mu açacak ilk önce?
Bence bunu aç ya. Bu çok güzel.
Tamam. O zaman paketleri kenara açıyoruz arkadaşlar. Bu arada paketleri ne yaptım? E, burada paket açma şeysi yaptım. Burada bant var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bu bantı böyle bayağı büyük bir şekilde bu şekilde katladım. Böyle şey olmuyor. Yapışkan olmuyor. Ve buradan da küçük bir çizik attım. Burada böyle yırtacaksınız. Böyle açılacak. Paketlerin hepsi öyle. Bunları kenara alıyorum ilk önce.
Tamam, bunu açarken eğer güzel olursa, bunu açarken güzel olursa nasıl yapıldığını size de göstersin. Bunun videosunu çeksin Hafsa.
Evet.
Evet, en sevdiğim cırtlatma.
Evet. Şimdi bu paket arkadaşlar e, ben e, Stitch koleksiyonunda yapmıştım. Böyle ortadan ikiye ayrılıyordu. İki tane paketimiz oluyordu. Ondan yaptım. Ortadan ikiye ayrılacak. İki tane farklı paketimiz olacak. Bakalım içinden ne çıkacak. Böyle Angel ve Stitch var. O zaman atıyorum. İnşallah olmuştur. Evet. Olmuş. Evet. Şimdi açtık. İlk olarak Angel'lı paketimizi açalım. Çünkü buradan bayağı bir açılmış. Biraz şöyle yapıyoruz. Ve çıkardım. Ve bize böyle e, Stitch'li bir squishy çıktı. Bu şekilde. Diye çıkarıyor.
Çok güzel olmuş. Ha, pembeden Stitch çıktı.
Evet. O zaman bundan da.
Bundan da Angel çıkacak.
Evet. O zaman hemen açalım.
Dırıraram. Buradan da bu şekilde çok tatlı şöyle poz veren Angel çıktı.
Evet, o da güzelmiş ama bence bence mavi daha güzel.
Burada arkadaşlar size şöyle bir yavaşlatılmış şekilde göstereyim şöyle bir. Eğer çizecekseniz burada videoyu durdurup çizebilirsiniz.
Evet, bence mavi daha güzel.
Bence Angel. Bence de mavi. Çünkü Stitch o Stitch şey.
Evet, Stitch, Stitch o güzel bence.
Stitch filmini izlemek istiyorum ama bulamıyorum.
Filmde mi?
Evet, bu filmi. Şimdi o zaman bunlara geçebiliriz. Bunlar arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi paketlerine farklı stillerde Stitch yazdım. Şu şekilde göstereyim. Farklı şekillerde yazdım. İlk olarak tabii ki en küçükten başlıyoruz ve bunu açıyoruz. Şimdi nasıl yapmışım, yapabilmiş miyim bakalım. Peki açıldı mı? Çok küçük olduğu için herhalde ve açıldı. Açıyorum.
Jackson normal paket.
üç, iki, bir. Şöyle e, üstünde Stitch'in bir fotoğrafı olduğu bir şey çıktı. Telefon kılıf.
Telefon kılıfı.
Ha, telefon. Telefon kılıfı değil.
Telefon.
Şöyle telefonumuz çıktı. Demek ki bize ne çıkıyor? Artık birazcık anlaşılıyor.
Hiçbir şey anlamadım ben, ne çıkıyor?
Sen bilmiyor musun?
<laughs> Hayır.
Görmedin mi? O zaman şimdi bunu açalım.
Yok, hiçbir şey çıkmıyor.
Bu da böyle bir yazı. Bu biraz daha büyük. Aa, bunu yapamamışım.
O da olmadı. Bu iş iptal arkadaşlar. <laughs>
Evet ya. Şu arkadaşlar tekrardan örnek yapayım mı? İster misiniz? Yapmayı düşünüyorum. Ve bize şöyle çıkarayım. Stitch'in oyuncağı çıktı. Stitch'in oyuncağı dediğime göre.
O zaman Stitch malzemeleri mi?
Şimdi bunu açalım. Bak bu biraz daha büyük. Belki bu olmuştur. Olmuş bu.
Bunu sen mi uydurdun? Gördün mü bir yerde?
Neyi?
Bu bantı şey yapma, yapıştırıp kesme.
Neyi neyi? Bir yerden görmüştüm.
Hmm. Belli bir püf noktası vardır, onu kaçırmışsındır.
Ve şöyle bir kıyafet çıktı.
Kıyafet varsa o zaman Stitch de var.
Evet. Ama bence susalım anne. <laughs> Ve bir de böyle çekiyoruz.
<laughs> Annem videoma katılmıştı.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. En büyük paket bu. Normalde bize en büyük paketten bir küçüğünden kıyafet çıkıyor. O zaman bundan ne çıkacak?
O zaman ondan şapka çıkar. Şapka mı?
Of anne sus ya.
Şapka mı salladım inan ki bilmiyorum.
<laughs> Hepsini söyledin.
Sen de değil, sürpriz paket açılmıyormuş değil mi Hafsa? <laughs>
Evet. üç, iki, bir böyle çok tatlı. Üstüne böyle Stitch'leri bayağı uğraştım. Üstünde Stitch'in böyle fotoğrafları olduğu bir çanta çıktı.
Aa, çok güzel olmuş. Çanta değil, şapka.
Ama çanta değil, şapka çıktı pardon.
Şapka çok güzel olmuş.
Şimdi o zaman büyük.
Hadi bakalım.
Bundan çıkacağını zaten bilirsiniz.
Yani Angel çıkacak değil, Stitch çıkacak.
Oh, oldu. Ee, belki de Angel çıkar. Belki de çıkar.
Bu arada o çok güzel bir şey oldu. Çok güzel çıktı bantı.
Evet bu çok bu büyüklerde oluyor herhalde. Küçüklerde olmuyor.
Ha, o zaman büyükleri yap bunu.
üç, iki, bir. Tarara! Dur. Çok tatlış bir Stitch çıktı. Şöyle. Bu böyle animasyon. Animasyon.
Çok güzel.
Karton.
Çok tatlı olmuş.
Karton diye yazıyor da. Şimdi giydirelim o zaman.
Şapkasını çok merak ediyorum.
Kıyafeti pek olmuyor arkadaşlar. Ben bunu farklı bir şekilde çizmiştim. Pinterest'ten bulmuştum. Ama baktım ki kıyafet üstüne hiç uymuyor. Ben de böyle yırtarak falan bir şey dönüştürdüm.
Bence ona kıyafete gerek yok.
Bence çıkaralım.
Ama böyle çok daha tatlı.
Şöyle daha tatlı oldu. Kıyafet daha oldu. Şöyle.
Yok, kıyafeti çıkar bence.
Aynen, bence de çıkaralım.
Kıyafet bozdu.
Şöyle çok tatlış bir Stitch oldu.
Bu arada arkadaşlar Hafsa bu yaz döneminde hem işaret dili hem yüzme hem resim kursuna gidecek. Hatta başladı kurslarına. Bugün işaret diline gitti. Çok keyif almış. Bayağı bir şey öğrenmiş. Eğer siz de böyle bir merakınız varsa, düşünüyorsanız bence hemen kaydolun.
İşaret e, dil kursuna gittim. Bugün bütün rakamları, bütün harfleri ve bazı mesela okul, çocuk, abi, anne o kelimeleri öğrendim. Mesela şimdi rakamlardan size birkaçını göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya kadar normal. altı, yedi böyle yukarı. sekiz, dokuz, on. E, mesela burada yirmi, otuz, kırk. Biz normalde bunları şey yapardık. Mesela dört yanına sıfır. Bunu kırk yapardık. Ama kırkı şöyle yapıyorlar. Sallıyor. elli. Mesela yirmi, otuz, kırk, elli bu şekilde devam ediyor. Ara sıra bunlardan da videom, videolarımı ekleyeceğim. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.